Herkese selamlar. Yeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz dostlar. A D C'de Ezreal oynuyoruz. Yanımızda Senna var, karşıda Samira var, Seraphine var. Güzel, keyifli bir maç olur umarım diyerek oyuna geçelim. Bizim takımda A P yokmuş ya.
Welcome to Wild Rift.
beş yüz turuncu öz olmuş.
Minions have spawned.
Gittim Ezreal'ı çektim direkt. Ezreal'ın kostümünü. Hem bir kostüm denemesi hem de güzel bir oyun geçirirsek keyifli olur. Samira güzel bir hasar yedi orada, canı yarıya inmiş. Üçüncü skillim gelirse daha fazla hasar yedirebiliriz ona.
First blood.
İlk kanda geliyor. Yone üst koridora gitmiş. İlk kanı aldı oradan.
You have slain an enemy.
Evet, dediğim gibi dash atma üçüncü yetenek iki level olduk geldi ve üzerine de dash atıp kestik Samira'yı. Samira'yı diyorum, Seraphine'i. Samira kaçmayı başardı oradan. Ufak bir canla. Darius kapışıyor orada. Kanka sen onu stack vermişsin, ben oraya gelemem.
Slain.
Kaç kanka, sen de hiç bulaşma orada onunla.
Enemy slain.
Enemy missing.
Base atmam lazım ama şu minyonu da almak istiyorum. Kanka minyona vursana ya. Ah sene de var ya. Orada gereksiz fight arıyor.
Ally slain.
Minyona vurup alsa base dönüp geleceğim zaten.
Enemy slain. Enemy missing. Attack this champion.
Gir oraya, geliyorum.
Enemy slain.
Kanka ne güzel çaldın ya.
You have slain an enemy.
Neyse gayet iyi. O da kill çıkarsın. Kha'Zix.
Middle turret is under attack. Enemy missing. Killing spree.
Ölür mü o? Yemedi ultiyi ya. Şaka. Şaka gibi.
Killing spree. Ally slain.
Neyse bayağı bir minyon kaçıracaklar burada. Kuleyi de aldık gibi. Az bir canım kaldı. Yok, geri çıkalım artık. Mana yok. yirmi gold lazım itemi tamamlamak için. Base'de bekleyeceğim onun için. <clears throat>
Attack this champion. Under attack.
Takımda Nasus hariç herkes iyi durumda.
Rampage.
First turret destroyed.
Aga bayağı zorlayıcı fight dönüyor burada. Çok güzel tuttum be.
The Enchanted Ensemble and Infernal Dragon have spawned. Double kill.
Bunu kesebilir miyim acaba?
Ally slain. Rampage.
Aa, kesemedim.
You have been slain. Shut down. Shut down. Top turret is under attack.
Zırh botu çıktığı için hasar yetmedi ya. My bad oldu burası. Zorlamaya gerek yoktu aslında hiç ama. Neyse.
On my way. Your team has slain the dragon.
İyi, ben öldüm burada.
You have been slain. Enemy slain. Enemy slain. Unstoppable. Ally slain. Enemy slain.
Ama daha iyi oldu sanki. iki skor verip üç skor aldık. Bir de ejder aldık üstüne. Ben biraz daha kontrollü oynamam lazım ya. Kostüm de güzel ama ya, böyle saçı falan parlıyor. Çiçekleri kasınca.
Enemy turret destroyed. Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Rakip ormanı alalım hemen görmüşken.
Perfect. You have been slain.
Yorumsuz.
Enemy slain. Dominating.
Çok iyi ulti yedik var ya.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
O da düştü.
Enemy slain. Godlike. The enchanted ensemble has been summoned to mid lane.
Burayı takım olarak bayağı iyi oynadık.
Enemy turret destroyed.
Güzel. Kuleyi de yarıyoruz burada hızlıca.
Killing spree. Ace.
Nasus da üst koridorda
Enemy turret destroyed.
rakibini düşürüp katliam attık. Takım olarak katliam attık ya.
Bottom turret is under attack.
Güzel oldu. Ve yüzün üçlü kuvveti tamamlayalım. O zaman biraz hasar vurmaya başlarız. Ondan sonra fani hatıratına gideceğiz. Karşıda Darius var. Fena can çekiyor orada.
Top turret is under attack. Turret lost.
At ultini alırsın onu.
Enemy slain. Killing spree.
Çok iyi hasar yedi orada. Sıçra attı, kaçtı orada.
On my way.
O da düşüyor orada.
Legendary.
Darius.
Perfect.
Üzerine Sett de düşüyor.
Double kill. Legendary.
Ejder çıktı. Bir saniye. Şimdi çıktı.
Your team has slain Baron Nashor. You have slain an enemy.
Neyse, burayı daha fazla zorlamaya gerek yok.
Enemy turret destroyed. Your team has slain the dragon.
Base döneceğim. Takım orada fightlıyor ama
Killing spree. Double kill.
takım çok önde olduğu için her türlü fight'ı kazanıyoruz ya.
Rampage. Shut down.
Gold farkına bak. on K'dan fazla bir gold farkı var.
You have slain an enemy. Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
Tamam. Üst koridoru da alsak çok iyi olacak. Rakibin red'i almayı deneyeceğim bu sefer. Umarım alabilirim. Güzel, bunu almayı başardık.
Enemy turret destroyed.
Nexus'un kalkanı var. O biraz oyunu bitirmemize engel olacak. Bir baron alsak aslında öyle bitirsek oyunu çok iyi olur ya. Şu an burada bitiremeyiz de oyunu.
Legendary. Shut down. You are on a killing spree.
Samira'yı orada avlıyoruz. Rakibin Blue da çıkıyor. Onu da alırız şimdi hemen. Fani hatıratını tamamlayalım hemen. Ondan sonra biraz daha hasarımız iyi duruma gelecektir. Sonrasında ne çıkabilirim?
Sonrasında mahvolmuş kralın kılıcına gideceğim.
Danger.
Zaten onu tamamlayamadan oyun biter muhtemelen. Biraz saldırı hızı gelsin diye çektim parçasını. Baron da çıktı. Şimdi bir baron alıp hızlıca oyunu bitirebiliriz aslında.
Attack Baron.
Darius'u düşürelim buradan. Çok iyi. Barona bile gerek kalmadan bitebilir aslında oyun.
Slain. Attack Baron.
Zaten rakip pes etmiş artık. Ahri base'de bekliyor.
Team has slain Baron Nashor.
Seraphine de aynı şekilde. Rakibin tüm umutları bitti dostlar ve oyunu bitirdik böylece. Oyun sonuna da bakıp videoyu kapatabiliriz. on yedi damgaya erişiyoruz bu galibiyetle birlikte. M V P Yone olmuş on sıfır yedi skorla. Gayet tüm takım çok iyi oynadı. Beğenimizi de atalım herkese. Hasarlar, rünler bu şekilde dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar.